Gündem diyoruz sevgili seyirciler. AKP-PKK işbirliğinde yürütülen bölünme sürecinin akil insanları Bursa'da protesto edildi. Toplantının yapılacağı salonun önüne gelen yurttaşlar Mustafa Kemal'in askerleri sloganı attı. Toplantı sırasındaysa bir gazi protez bacağını akil insanlara fırlattı.
Dışarıda yurttaşların protestosu, içeride protez bacağını akil insanlara fırlatan gazinin protestosu. Kitle örgütleriyle toplantı yapmak için Bursa'ya giden akil insanlar tam bir şok yaşadı.
Bölünme süreci başlamıştır. Bu ülkeyi böldürtmeyeceğiz, bölemeyecekler de.
Akil insanlar toplantısı daha başlamadan dışarıda protesto sesleri yükselmeye başladı.
Ve içerideki her kim ne derdi varsa dinlemek, kendi oyuncularıma, öğrencilerime anlatmak istiyorum. Bütün bunları ben önceden hallettim.
Yurttaşların tepkisi saatlerce dinmedi. Tepkiler o kadar arttı ki barikatlar yetmedi, takviye ekip sevk edildi. Tepkilerden dolayı toplantı geç başladı. Akil insanlar salona girdiğinde bu kez de kitle örgütlerinin tepkisiyle karşılaştı.
Dışarıda bu ülkenin gerçek sahipleri var. Dışarıda bu ülkenin bölünmez bütünlüğünün savunucuları var. Siz şu anda hangi sıfatla kimlere ne anlatıyorsunuz?
Çok demokratik bir Burası Ergenekon Mahkemesi mi? Gülmek yasak, konuşmak yasak.
Bakın, burada Bursa adına bir toplantı yaptığınızı iddia edemezsiniz.
Hayır.
Dışarıdaki eylemde gazilere biber gazı sıkıldığını söyleyen Kamusen ve Eğitim İş üyeleri salonu terk etti.
Bu nedenle sorularımızı aşağıda bekleyen arkadaşlarımızla, basın mensuplarıyla bahsetmek üzere sizi toplantınızda baş başa bırakıyoruz. Teşekkür ederim.
Akil İnsanlar heyetini protesto eden bir gazinin protez bacağını fırlatması içerideki tansiyonu iyice yükseltti.